Sezar'ın.
Sezar'ın.
O zaman Tanrı dedi ki, İsa Mesih Rabbimiz dedi ki, Sezar'ın hakkını Sezar'a, Tanrı'nın hakkını da Tanrı'ya verin.
Sezar'ın hakkını Sezar'a.
Rab bize altı gün işlemek için verdi. Ve Rabbin gününü Rab'be vermemiz gerekiyor sevgili kardeşler. Bazen buraya belki gelmek istediğinizde iblis çok saldırdı. Ne gereği var?
Genelde bize bize anlattırıyor.
Niye gitmek istiyorsunuz? Ne var sanki?
Gelmek istediğinizde değil, bazen iblis çok saldırıyor.
Ne göreceksiniz? İblis sizin, benim alacağımız bereketleri bizden çalmak istiyor.
<laughs>
Gayretimizden bizi düşürmek istiyor.
Bize de bunu yapmaya çalıştı.
Ve iblis durmayacak sevgili kardeşler. Durmayacak. Ama bildiğim tek şey var. Biz Rab'be bakarsak, haçı önümüze alırsak ve Rab'le yürürsek iman ediyoruz. Bu hayatta zorluklar da olsa Rab bizi bu zorluklardan kendi yüceliği için o zorluklardan esenliğe çıkaracaktır. Ben hepinizin bildiği Luka on ikinci bab on altıncı ayetten yirmi birinci ayete kısa olarak sizinle paylaşmak istiyorum. Ve onunla bu paylaşımla ilgili benim bir görünüm olacak sevgili kardeşler. Luka on iki. İsa, İsa onlara şu benzetmeyi anlattı. Zengin bir adamın toprağı bol. Adam kendi kendine ne yapacağım? Ürünümü koyacak yerim yok diye düşündü. Sonra şöyle yapacağım dedi. Ambarlarımı yıkıp daha büyüklerini yapacağım. Bütün tahıllarımı ve mallarımı ambara yığacağım. Ve kendime diyeceğim, ey canım, yıllarca yetecek kadar bol malın var. Rahatına bak. Ye, iç, yaşamın tadını çıkar diyeceğim. Ama Tanrı, ne dedi bu adam? Bol malım var, bol mülküm var. Benim Tanrı'ya ne ihtiyacım var ki? Tanrı, ben bütün ambarlarımı yıkacağım ve büyüteceğim ve bütün malımı oraya saklayacağım ve diyeceğim ki, ey canım, ye, iç, keyfine bak. Tanrı'ya ihtiyacı yoktu. Kendi malına, kendi gücüne güveniyordu. Zenginliğine güveniyordu. Sanki ölmeyecekmiş gibi davranıyordu. Ve Tanrı ona ne diyor? Ey akılsız can! Ey akılsız can! Ya bugün senin canda, canın senden istenirse ona karşılık ne vereceksin? İblis geldi bu adama dedi ki, bak sen gururlan, sen zenginsin ha, sakın Tanrı'ya ihtiyacın yok. Uyuttu onu, kurtuluşunu istemedi. Adam ne yaptı? Malıyla, varıyla, gücüyle, zenginliğiyle gururlandı. Tanrı'ya ihtiyacım yok dedi. Ben biriktirirsem, savaş da olsa, her şey de olsa, kıtlık da olsa bana yetecek kadar malım var. Ambarlarımı yıktım, büyüttüm ve oraya benim mallarımı yığdım. Ve diyeceğim ki gel, sefasını sür, ye, iç, tadını çıkar. Ve Tanrı dedi ki ona, Ya bugün senin canın senden istenirse ona karşılık ne verebilirsin? Sevgili kardeşler, İblis bizim bu iman hayatımızda Rab'le yaşamamızı istemez. Bize gelir ki ve der ki, Pazar mikrofon gitti. İblis gelir ve der ki, sen zaten imanlısın. Bugün kilisene gitmezsen de olur. Bugün şunu yap, boş ver tadını çıkar. Zaten sen imanlı değil misin? Seni uyutmak ister. İman hayatında sana uyku vermek ister. Nasıl olsa da ben kurtulmuşum. Bırak da ben bunu yapayım, bu işi yapayım, şu gücü yapayım. Ama Rab diyor ki her durumda ayık ve uyanık olun.
Amin.
Ayık ve uyanık olanlardan olalım sevgili kardeşler. İblis rahat durmayacak, saldıracak. İblis bizi imanımızdan düşürmek için elinden geleni yapacaktır. Zaten sen imanlısın. Bugün gitmezsen de toplantına olur. E zaten sen bu kadar iman ediyorsun. Hani bu iki saati Rabbe vermezsen de olur. Başka zaman gidersin. Bazen sevgili kardeşler toplantılarımıza, kilisemize gitmek isteriz. İnanın olmayan şeyler olur. Baş ağrılarımız, hastalanırız, her şey olur. Ki iblis bizi yataklarda tutsun. Ki Rabbi övmeyelim. O günü bizi evde bağlasın. Bunu söyleyelim. Çekil arkama iblis. Sen beni uyutursan bile, burada tutsan da ama ben çok bereketleri kaçıracağım. Bu yüzden kalkın, ayağa kalkın ve giyinin, Rabbi giyinin ve Rabbin kilisesine, Rabbin önüne gidin sevgili kardeşlerim.
Amin.
Adam gibi olmayacağız. Demeyeceğiz, ey gönlüm, ye iç keyfine bak, tadını çıkar bu hayatın. Ama Tanrı diyor ki ona, ey akılsız, bu gece canın senden istenecek. Biriktirdiğin bu şeyler kime kalacak? Kendisi için servet biriktiren, biriktiren ama Tanrı katında zengin olmayan kişinin sonu böyle olacak sevgili kardeşler. Bu dünyada kendi için gayret etti ama kendi canı için, geleceği için bir serveti olmayanın hali sonu böyle olur. Bu yüzden Rab bu kişiye ne diyor? Ey akılsız, bu kadar malın mülkün var. Peki öldüğün zaman ne olacak? Canın için ne vereceksin? Teşbihim o, şu olsun size kardeşlerim. Bu zengin adam gibi olmak istemeyiz. Bu dünyada yaşarken iman hayatımızı öyle yaşayalım ki Rab her an gelecekmiş gibi hazır, ayık ve uyanık olalım. Canımız için gayretli olalım. Artık eski yaşantımızdan, eski alışkanlıklarımızdan, dünyaya olan zevkten, sefahattan vazgeçip Rab'de ve iman hayatımızda gayretli olalım sevgili kardeşler. Bir gün ben, biliyorsunuz ki iki sene önce, daha olmadı gerçi bir buçuk sene olacak, Hatay'da büyük bir deprem oldu. Ve ben Hataylıyım. O deprem herkesi üzdü ve bizi çok etkiledi.
Ben kızım her gün yemek yerken bile ağlıyorduk. Yemek yemiyorduk. Yatağa girken, girerken bile ben ağlıyordum. Diyorum Rab, biz burada sıcak şeyin içindeyiz. Yemek yiyoruz ama onların hiçbir şeyleri yok. Ben o kadar üzüntünün içindeydim. Bir gün yatarken artık görün mü gördüm, rüya mı gördüm onu tam hatırlamıyorum, bilmiyorum. Ama uykuda değildim. Ve ben o kadar üzüntüdeydim ki Rab bana bir dağın üzerinde yürüdüğümü gösterdi. Ve o dağ böyle sağlamdı kardeşler. Sağlam, hiç sarsılmayan bir dağdı. Ve birden baktım sağım ve solum çöktü. Ve iki sağ, sağım ve solum karanlık içindeydi. Dedim Rab ne oluyoruz? Ben bu iman hayatımda seninle yürüyorum. E ne olacak şimdi benim halim? Bu tarafa gitsem ben düşeceğim öleceğim. Şuraya gitsem düşeceğim öleceğim. Sağım soluma bakamıyorum. Daracık bir yol, daracık ama sağlamdı. Çok sağlamdı. Rab bana dedi ki, ben ağlamaya başladım. Rab ne oluyor dedi. Dedi bu dar yoldan yürümen lazım. İlerle dedi. Dedim Rab ama ben tek başıma çağrılmadım ki. Önüne bak dedi. on metre sonra baktım benim eşim önde gidiyor. Aa dedim Rab yalnız ben eşimde miyim? Kardeşlerim nerede? Çocuklarım nerede? Gençlerimiz nerede? Yavrularımız nerede? Kilisemiz nerede? Rab dedim olamaz. Arkana bak dedi. Arkamda da on metre sonra kilisemiz geliyor. Yani imanlı eren kardeşlerim geliyordu. Dedim Rab ne oluyoruz? Neden bunu bana gösterdin Rab? Bunu açıklar mısın? Dedi artık uykudan uyanma zamanı geldi dedi. Git ve kardeşlere de ki son zamanlar yaklaştı. Rab hırsız gibi gelecek dedi. Bu deprem olduğunda kardeşler biliyor muydunuz? Belki bu kişiler çok şeyi düşünüyorlardı. Çok şeyi planlamışlardı. Belki düğünden dönmüşlerdi. Belki eğlencelerden dönmüşlerdi. Belki çocuklarını evlendireceklerdi. Belki çok planlar yapıyorlardı ki kendi gelecekleri için. Ne oldu kardeşler? Deprem gece yarısı geldi. Onların haberleri yokken ansızın, ansızın uykuda onları yakaladı. Ve her şey yerle bir oldu. Onların hayatları allak bullak oldu. Kaybettiler kendi sevdiklerini. Kaybettiler onların yavrularını, eşlerini, canlarını, mallarını, mülklerini. Bu yüzden artık Rab diyor ki söyle artık uykudan uyanma zamanı geldi. Rab hırsız gibi gelecek dedi. Hazır mıyız? Ya bugün Rab gelirse hazır mıyız Rabbi karşılamaya?
Amin.
Ve Rab dedi ki bu kişiler gibi olmayalım. İblis bizi uyutmak ister. Bizim sevincimizi çalmak ister. İmanımızı çalmak ister.
Bizi alt etmek ister. İblis dünyadaki insanlarla değil, seninle benimle savaşır. Nasıl olsa onun elindedir onlar. Bir can diyor ki, Rabbim bir can çalayım. O hırsızdır, hayduttur. Çalmak, öldürmek, yok etmek ister. Diyor ki bir can onlardan alayım. Rabbin elinden bir can alayım. Ama sakın kardeşlerim ona fırsat vermeyin. Bizi koruyan Tanrı'dır. Uyuklamaz, uyumaz, sarsılmaz. Ona biz imanımızı bağlarsak, o kutsal olan kayaya imanımızı kurursak hiçbir sallantı, hiçbir rüzgar, hiçbir şey bizi yıkmaz sevgili kardeşlerim.
Amin.
Deprem ikinci günün artık İblis uyutabilir bugün her bir şeyi. Olmaz, bunu yapar, bugün her şeyi yapabilir iblis. Ama biz iman ediyoruz, Rab'be bakıyoruz. İblisin fısıldamasına seni uyutmak istiyor ama sen ona fırsat verme. Rab sana saklamak istediği sonsuz yaşamı benden senden çalmasına müsaade verme. Belki dediğim gibi bu kardeşlerin, bu depremdeki olan kişilerin hayalleri çoktu. Belki çok şeyler tasarlamak istiyorlardı ama ansızın deprem onları gece yarısı yakaladı. Hiçbir yere kaçışmadılar. Ve maalesef hayatlarına, mallarına sebep oldu. Ama fakat biz, biz sevgili kardeşlerim, İsa'mız var. İsa Mesih sana ve bana sonsuz yaşam vermek istiyor. Bizi sonsuz azaptan onun yüce kurtuluşuna çağırıyor. Bu adam öldüğü artık kendi canı için hiçbir şey yapamaz. Çünkü fırsat kaçırmıştı. Orada tekrar bir yaşamın olduğunu belki bilmiyordu bu zengin adamın. Peki ya ben, ya bizler bugün Rab gelse, bizlere sorsa, bu iman hayatımızda kendi canlarımız için ne yaptık? İman ettiniz, güzel. Peki iman hayatımızı nasıl yaşadık? Dünyaya mı daldık? Dünyanın isteklerini mi yaptık? O zaman bizim cevabımız Tanrı'ya nasıl olacak? Birazcık bunun üzerine düşünelim sevgili kardeşler. Bugün düşünün, Rab geliyor, sana ve bana soruyor. İman hayatında neredesin? Benim için ne yapıyorsun sevgili kardeşim? Benim için sevgili yavrum, benim için neyi feda ediyorsun diyor Rab. Bu adam o kadar zengin ki Kendi canı için bile bir şey yapamadı. Faydası bile olmadı. Ne kadar zengin olursak olalım, eğer canımız Rabbin gelişine hazır tutmazsak, Rab'de olmazsak, hala iblisin bizi kandırıp uyutuyorsa, ben imanlıyım diyor, Rabbin istediğini yapmıyorsak, ona itaat ediyorsak, iman hayatımızı yaşamıyorsak, o zaman biraz oturup düşünmemiz gerekiyor sevgili kardeşler. Eğer hala uyukluyorsak, bugün Rab sana fırsat veriyor. Bugün uyanma zamanı. Eğer hala zaman varsa diyorsan, uykudan uykudan uyanmak istemiyorsan, burada çok gerçek bir olay var. Zengin adam gibi bir sonuç bekler. Rab şimdi gelirse, Rab diyor ki hırsız gibi geleceğim. Uyuduğun uykudan uyanmazsan vay halimize. Sonumuz bu zengin adam gibi olur. Bakın zengin adamın hali nasıl oldu? Zengin adam ambarları tıka basa doldurdu. Ama Tanrı ona ne diyor? Ey akılsız, bugün canın senden isteniyor. Evet, bu adam Rabbe iman etmeden öldü. Biz farklı kılan, kılan Rabbe olan imanımızdır. Sorulması gereken soru şu: İman hayatımızı yaşarken en çok nelere önem veriyoruz? Dikkat edelim sevgili kardeşler. Hayatımızda önemli olan ne ailemiz fazla önem verelim Rabbe, ne malımız, ne arabamız, ne de çocuklarımız. Rab'den başka hayatımızda çok şey önemli olmamalı. Sonradan ailemiz önemli gelir. Bunun için zengin adam gibi olmayalım. Rab sorduğunda bizler iman hayatımıza Rabbe yaraşır, canlarımızın kurtuluşu için gayret edenlerden olmalıyız. Dünyayı, zevklerini, sefahatine dalanlardan değil, Rabbe yaraşır bir yaşam, iman hayatı sürmeliyiz. Luka on iki, otuz beş kırk. Kuşaklarınızı belinde bağlı ve kendi kandilleriniz yanar durumda hazır olun. Düğün şöleninden dönecek olan efendilerinin gelip kapıyı çaldığında kapıyı açmak için hazır bekleyen köleler gibi olalım sevgili kardeşler. Rab bugün gelirse ne mutlu bize. Rabbin evindeyiz. Bu köleler Rabbin gelişine kadar uyanık durdular. Rabbi, yani onların sahibi ne zaman gelecek? O evi bekleyenler sahipleri gelene kadar uyanık durdular. Biz de Rabbin ne zaman geleceğini bilmiyoruz. O yüzden ayık ve uyanık olmalıyız. Ne mutlu diyor. Ne mutlu. Rab gelirse bizleri ayık ve uyanık görürse sevgili kardeşler. Bakın burada onların efendileri onlara ne yapıyor?